GORA'nın beyaz perdeye uzanan yolculuğu, Türk sinema sektöründe eşine az rastlanır bir krizle gölgelendi. Filmin yapımcılığına başlangıçta büyük bir bütçeyle Uzan grubuna ait Türk Filmi şirketi imza atmıştı. Proje, Türk sineması için bir dönüm noktası olarak görülüyordu. Ancak Uzan grubunun bankacılık varlıklarına devlet tarafından el konulması, GORA'nın kaderini de bir anda belirsizliğe sürükledi. Bu hukuki süreç sonucunda filmin tüm hakları ve çekilmiş materyalleri Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'na (TMSF) devredildi. Aylarca süren bu kesinti, filmin vizyon tarihini erteledi ve projenin rafa kalkma tehlikesini doğurdu. Türk sinema severler bu iddialı projenin akıbetini endişeyle bekliyordu. İşte bu kritik aşamada Beşiktaş Kültür Merkezi, BKM ve projenin yaratıcısı Cem Yılmaz devreye girdi. Yılmaz'ın filmini kurtarmak için gösterdiği yoğun kişisel çaba ve BKM'nin vizyoner yaklaşımı sayesinde TMSF ile uzun süren müzakereler başlatıldı. Pazarlıklar sonucunda BKM, filmin tüm haklarını satın alarak projeyi adeta iptal olmanın eşiğinden döndürdü.